Resim işi öğretmenleri öğrencileri tarafından TÜBİTAK'tan destek alan projeleriyle Oğuzların kaleminden dijitale Dede Korkut hikayeleri konulu resim sergisi düzenlendi.
Oğuzların kaleminden dijitale Dede Korkut hikayeleri resim iş öğretmenliği mezunları öğrenci sergisi düzenlendi. TÜBİTAK'tan destek alan proje ile oluşturulan grafik tasarım içerikli dijital tasarımlar sergide beğeniye sunuldu. Harput İçkale Kazı Meydanı'nda düzenlenen sergiye Vali Yardımcısı Ömer Faruk Ateş, Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, İl Özel İdare Genel Sekreteri Cemil Yatkın, kurum müdürleri ve vatandaşlar katıldı. Serginin açılışı kurdele kesimiyle başladı. Açılışın ardından mezun öğrenciler katılımcılara yapmış oldukları resimlerle ilgili bilgi verdi.
Ejderhanın ölüm anı. Ee, burada Salur Kazan ejderhayla çok e, bir savaş halinden sonra ejderhayı yorgun düşürüyor. Kullandığı oklarla sürekli ok atarak yorgun düşen ejderhayı en sonunda kara kılıcıyla avlıyor ve burası o sahneyi bize anlatıyor.
Elazığ Vali Yardımcısı Ömer Faruk Ateş, öğrencilerin Dede Korkut hikayelerini yapay zekayı da kullanarak resme yansıtmalarının kıymetli bir çalışma olduğunu belirterek emeği geçenleri tebrik etti.
Bugün burada e, üniversitemizde öğretmen, resim öğretmenliği mezunu arkadaşlarımızın yaptığı Dede Korkut'la alakalı farklı tekniklerle yapılmış e, birbirinden güzel sanat eserleri diye tarif edeceğim. E, onları ziyaret ediyoruz. Tabii Dede Korkut'la alakalı e, her doğan Türk çocuğunun bilmesi gereken hikayelerden oluşur. Ki resim de şöyledir, e, sözsüz iletişimdir resim. Dede Korkut e, ailenin ve vatana bağlılığının birçok örneğini bizlere yansıtmaktadır. Buradaki kıymetli öğrencilerimiz de bunların birçok örneğini bizlere anlatmaktadırlar. Gerçekten birbirinden kıymetli resim teknikleri, aynı zamanda hocamız da bahsetti, e, günümüzde de artık her alanda kullandığımız yapay zeka teknikleriyle de bunu harmanladıklarını söylediler. Bunlardan tabii çok büyük memnuniyet duyduk. Ee, bu şekilde bu ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi Öğretim Üyesi Resim İş Öğretmenliği Bölümü Danışman Hocası Doktor Yelda Usal, öğrencilerin grafik tasarım ve yapay zeka desteğiyle çalışmalarını meydana getirdiler dedi.
Konu olarak e, Dede Korkut hikayeleri, Türk mitolojisinden Dede Korkut hikayelerini e, seçtik. E, öğrencilerimiz e, grafik tasarım ve yapay zeka desteğiyle e, çalışmalarını meydana getirdiler.
Harput Kale Kazısı Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç, geçmiş sanat eserlerini güncel çağdaş sanat eserleriyle birlikte sergilemenin güzel bir çalışma olduğunu belirtti.
Harput Kalesi'nin önünde Harput Kale Meydanı diye geçen bir alanda böyle bir etkinliği gerçekleştirdiğimiz için e, mutluyuz. Öğrencilerimiz adına bir TÜBİTAK projesinin bitmesi açısından da bizim için önemli. Tabii burada çok paydaşlı bir e, çalışma yaparken, e, geçmişin sanat eserlerini ortaya çıkarırken güncel çağdaş sanat eserlerini de sergilemek gerekiyordu. Bu etkinlik için tabii çok paydaşlı çalışmalar bundan sonra devam edeceğini de ifade etmek isterim.
Fırat Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Esma Şimşek, sergiye büyük emek verildiğini ve resimleri yapan öğrencilerinin ileride kendi öğrencilerine de Dede Korkut hikayelerini okutacak olmasının önemli olduğunu dile getirdi.
Dede Korkut hikayeleri bizim kültürümüzün temel taşlarından biridir, en önemlisidir. Onun için Fuat Köprülü, Türk Edebiyatı'nın bütün eserlerini terazinin bir kefesine koyunuz, diğer kefesine Dede Korkut hikayelerini koyunuz, yine de o ağır basacaktır der. Burada çok güzel bir emek var. Resim bölümü öğrencilerine başta onlara öncülük eden Yelda Hanım'ı ve sevgili öğrencilerimizi kutluyorum. Her şeyden önce Dede Korkut hikayelerinin okunması büyük bir kazanç benim için. Bu öğrencilerimiz okumuşlar. Eminim ki onlar da gittikleri yerde öğrencilerine okutacaklar, resimlerle anlatacaklar. Bu da diğer insanlarımıza örnek olacaktır. Benim temennim yediden yetmişe bütün insanlarımızın, gençlerimizin, Sayın Valimiz de söyledi, her Türk'ün Dede Korkut hikayelerini okuması lazım. Çünkü bizim başta da söylediğim gibi temel taş en önemli eserimizdir. Emeği geçen herkesi kutluyorum ben.